Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Super Bear oyununu oynuyoruz. Bu sefer de e, öteki bölümde bu karakteri yapmıştım. Çok güzel oldu. E, şu Ateriye gideceğiz. Orada eğleneceğiz. Ve oyunlar falan oynayacağız. Ama kardeşim gelemiyor bu oyuna. Tek kişi oynuyorduk, değil mi?
Evet. O yüzden aynen ben
O yüzden tek oynayacağım ben. Şöyle.
ben de abimi izleyeceğim.
Evet.
Hem konuşuruz da.
Burada parkur var. Çok basit. Ya ben burayı bitiririm bile.
Arkadaşlar abim şu an parkuru yapıyorken siz de abimin kanalına abone olup like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar kardeşim de çok güzel Toca Boca videoları, böyle çeşit çeşit o kadar da Toca Boca videoları falan çekiyor. Lütfen ona da destek olun arkadaşlar. Onun videoların da çok güzel. Evet, diyeceklerim bu kadar da. Gidelim. Şöyle su var. Aa, bekleyince düşüyoruz. Yo. Hani bildiğin su ya bu.
Hayır B'ye sakın basma.
Biliyorum biliyorum. Düştüm ya. Çok zor. He, değişti platform şimdi. Bak değişti, ben bunu yaparım, bitiririm şimdi.
Hmm.
Su çok zor. Zıpla. Ya, tamam. Şöyle gidelim.
Keşke bu oyun iki kişilik oysaydı ya.
Evet ya.
Parkur güzel çünkü.
Ah, ah. Arkadaşlar biraz daha gelişirsek oyunu da bitirmeye çalışacağız. Şöyle gidelim şuraya. Tamam. Böyle. Böyle. Şöyle azıcık tırmanalım. Da. Şöyle azıcık tırmansak. Şöyle zıplasak. Tamam, hiçbir şey olmaz. Mış. Geçelim. Bam bam. Çant. O son anda oraya geldik. Şöyle geçelim. Şöyle. Heh. Geçelim. Azıcık bir çıkıntı var. Bam.
Ya ben hiç yapamam bu arada.
Şöyle şöyle. Ay düşme. Oh! Tutundum oraya. Aldım parayı da aldım. Hayır, düştüm ya. Neyse bir şurada Spring Roads'ta bir kasılalım. Ah! Düşmeyeceğim. Düştüm. Maalesef. Neyse ben bir tekrar gidelim. Ondan sonra bütün yarışları falan da oynarız.
Ben bunun nedenini almadım.
Şöyle.
Az bir şey zaten. Ha böyle.
Bayağı para kazandırıyor ama bu ya. Şu zıplayıp tamam. Gelsin bu. Gelsin, öyle zıplayacağım. Bir kere zıplayasak yetmezmiş. Şöyle şunun peşinden gideceğim. Bak burada ikili para birikmiş mesela.
Ben burada beklesem sadece ne olabilir ki? Bekleyemem ki. Şu gelsin ha. Şimdi bekleyeceğim. Zaten geliyor bu şimdi. Zıpla. Burada bekleyeceğim, para gelsin.
Ama para kasılmıyor.
Tabii bek geliyor yine de para geliyor bak.
Bak öteki yerlere doğru geldi.
Doğuyorlar.
Evet.
Oh, hiç canım gitmedi hala. Hala hiç canım gitmedi. Ama oradan düştüm ya. Neyse şuraya yarışa gidelim. Ondan sonra yine bir yerlere gideriz. Şöyle.
Yarışta başka birisi var mı?
Ben tüpleri çok sevdim. Yok. Başka bir şey yok. Tüpler bayağı para kazandırıyor. Hem de kolay. Başlayalım o zaman. Şöyle gidelim. Dönelim. Arabam Dacia. Hadi hadi hadi. Dön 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 tuba.
Hiç belli değil. Cam.
Şöyle dönelim. Şöyle geçelim. Dönelim, turbo gelsin. Şöyle keskin bir dönüş atarsak turbo gelir. Tamam. Şöyle tekrar bir atarsak. Şöyle tamam, şimdi yine geldi. Şöyle yine atarsak. Tamam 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 tamam. Çok güzel. Kaç saniye? otuz dört. Ben otuz sekiz saniyeydi. En fazla. Dur dur dur. Arabaya bırakacağım. Şimdi oraya gidelim. Şöyle. Bir dakika. Hı. Tamam şöyle. Tekrar nasıl oynayalım falan diyor. Evet arkadaşlar hemen yine gösterdik. Tamam. Döngü diyelim. Bence döngüyü gerek yok. Klasik diyelim ben. Ben döngüyü yapamıyorum. Çünkü az, çok az para veriyor. Neyse hemen başlayalım. Yine de yaparız biz onu. Şöyle drift atalım. Don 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 don. Çok kötü oynuyorum. Tamam. Drift attık. Pants. Chant. Driftimiz. Şöyle keskin bir drift. Turbo bastık. Ve de paraları aldık. Yine bir başta yapalım. Şöyle. Turbo geldi yine. Neyse biz en iyisi gidelim. Ama şuradan gidiyoruz arkadaşlar. Evet.
Ama çok yavaş.
Yok, sıkıntı değil. Bak şimdi şuradan zıplayacağım. Habale. Cuba. Bak şimdi geldik. Ha şimdi şuradan çölü oynayalım. Çöl çok zor galiba. Ben hiç yapamadım bunu. Ama hadi bakalım.
Şu dönersek. Ya. Çok zor ya. Ve çarpım çarpıyorum bile. Ya ne oluyor ya? Ben sıfır para almak için uğraşıyorum ben galiba. Yapılmıyor bu. Ya çok zor. Ben yapamıyorum. Heh, tam geçtim. Turboya bastık. Tam geçelim şuradan. Şöyle tekrar bu sefer güzel geçeceğim. Uy, geçtim geçtim de çarpa çarpa. Ya ne oluyor fasulye gibi. Dört para, çok güzel para aldık arkadaşlar. Neyse. Ee, çöl, döngü, döngü yapmadık. Hemen de yapalım. Başlayalım. O zaman üç, iki, bir başlayalım. Şu turbo aktif edebilirsek. Edemedik. Turbo. Hadi turbo ver. Tam verdi verdi verdi. Şuradan alalım hızımızı da. Tekrar bir turbo ver hadi. Tam verdi verdi verdi. Tekrar tamam. Tekrar tamam. Tekrar verir misin ki? Şöyle. Driftimiz. Hadi turbo ver turbo. Turbo vermedi ki. Ya ne oluyor? Çarpıyoruz, öteki tarafa dönüyor ucu. Turbo tekrar. Tekrar turbo. Ol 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 ol. Tekrar başlayalım biz. Kötü yaptım ben bu sefer. Bu sefer güzel yapacağım. Şöyle şuradan güzel bir drift atabilirsem. Tamam. Şöyle tekrar. Tamam. Tamam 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 tamam. Şöyle tekrar. Tamam. Hiç güzel atamadım da neyse. Şöyle yapa yapa yapalım. Tamam tamam tamam. Oldu. Şuradan da turbo geldi. Tamam, otuz saniye bu sefer. Daha kısa sürede yaptık. Bu sefer inelim ya. Hep aynı turda. Şimdi platforma tekrar gideceğim. Bakalım ne olacak. Platform. Ha su. Su yapamıyorum. Yapamıyorum da neyse. Hep de neyse diyorum ya. Yapamadım. <laughs> Hemen tekrar deneyeceğim. Buna tutunamıyorum galiba. Ben tutunamıyorum gibi geldi bunlara.
Hı. Şöyle. Tamam, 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 tamam. Şöyle, şöyle. Şundan da şöyle. Şundan böyle. Bundan böyle. Buradan selam verelim. Neyse para kasıyoruz hem, hem de video çekmiş oluyor. Değil mi?
Evet.
Geldik yine. Ha platformmuş, hani suydu. Ha doğru, öldüm yani son.
Ha, değişiyor mu?
<laughs> Evet değişiyor. Hemen şöyle ben buradan da çıkarım ki. Yapamadım.
Ben hiçbir riske atma.
Hayır. Düşmedim. Hadi be. Şuradan çıkalım. Şöyle de tırman. Yapamadım. Neyse. <coughs> Yaptım, yaptım, yaptım. Aga be.
Tutunamıyor muyuz ya bunu?
Bu sefer yapacağım ama bu sefer yana kaymış. Bunu yapacağım. Hadi bakalım. Şöyle. De. Pant. Şöyle zıplayalım. Hayır, hayır, tam tam tam. Şöyle tırmanalım, zıpla. Tekrar tırman, zıpla. Olmadı. Zıpla. Bu sefer şöyle tamam. Şöyle zıplasak. Oyun hilesini yapıyorum sanki. Hayır, hayır, hayır. Tamam, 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 geldim, geldim. Şöyle tırmanalım. Şöyle tırmanacak. Hadi bakalım. Tam bitti de orada da parkur varmış. Ya. Su geldi. Bu sefer yapacağım. İnşallah. Tam ya bitireceğim diyorum. Yeni bir şey çıkıyor. Şöyle. Al düştüm ne. Yapmayacağım ben. Hemen yapalım. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu sefer yaparsam kanala abone olun. İnşallah yaparım. Tank tank tank. Tank tank. Tank tank tank. Arkadaşlar bu arada kardeşimin kanalı var. Çok güzel videolar çekiyor. Düştüm mü san düştüm sandınız değil mi arkadaşlar?
<laughs> Düşmedim. Yine düşmedim. Şöyle zıplayalım. Yine düşeceğim. Düştüm bu sefer. Ama arkadaşlar siz yine de abone olun. Kardeşim çok güzel videolar çekiyor. Toca Boca. Geçelim. Arkadaşlar buraya kadar geldim. Şu tekrar olmadı. Bu sefer tamam. Şöyle. Tamam. Şöyle cime. Hayır tamam. Şöyle. Böyle. Şöyle. Tutun. Tamam, nerede blok var?
Ya çok kötü ya.
Nerede blok var? Tekrar tutun. Ya. Öf.
Çok kötü çünkü tutunamıyoruz. Şeyden. Evet.
Kenarlarına değil mi? Bu sefer platform yapacağım. Eminim. O iyi ya, iyi yapıyor sanki ya. Hemen şöyle gidelim. Bıktım ya. Tam yapamıyorum ben. Uyuyacağım. Ee, yapamadım. Yatıyorsun. Hemen bu sefer de dönmeyi yapalım da şurada bir şey vardı. Ayı. Bizim yüz. Nanet. Şuraya bir deneyelim. Aa, daha başlamadan öldüm. Tam geldim. Dans dans. Yapılmıyor mu öyle? Şu ondan. Ah, yapılıyor. Bir dakika. Dans dans. Aa, sektirdi beni. Zıpla. Zıplayın like. Ha, hayır, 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 ölmeyeceğim, ölmeyeceğim, ölmek istemiyorum. Öldüm. Neyse arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Bu tarz içerikler istiyorsanız kanala abone olup videolar like attıysanız kendinize çok iyi bakın. Bay bay.